Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde ne yapmıştık? Şu kazmayı yapmıştık. Onun için biraz uğraşmıştık. Bir de bu sandık odasını yapmıştık. Tabi buralara çerçeve gelecekti. Onları daha yapmadım. Çünkü bir 150 tane deri falan gerekiyor galiba. Tam hatırlamıyorum kaç tane gerektiğini de burada biraz varmış. Şimdi bugünkü bölümümüzde ne yapacağız? Bugünkü bölümümüzde köylü farm yapacağız. Bir de demir farmı yapacağız. Bunlar çok gerekli farmlar. İleride de şu anda da bize bayağı ihtiyacı olacak. Şimdi köyleri buraya getirmeyi düşünüyorum. Buraya getirmemiz için de bize bir nether portalı lazım. O yüzden biraz obsidyen kasalım. Oraya da yapacağız, buraya da yapacağız. O yüzden şu lava piti kullanmayı düşünüyorum. Bir de su kovası var. Bizim hiç yemeğimiz yok ama. Onu köyün oradan çözeriz bence. Buradan obsidyen toplayalım. Yani şimdi 48 tane yeter. Portalı da nereye kuralım? Portalı da şuraya kuralım. Çünkü yakında olmasın. Çok ses yapıyor. Şöyle biraz açalım burayı. Aynen. Bura çok iyi. Şimdi bir uyuyalım hemen. Tamam. Şimdi bize bir de yemek lazım da hiç yemeğimiz yok. Ne yapacağız? Neyse oradan halledecektik de. Yanımıza biraz odun alalım. Bunu da alalım. Tekneyi de alalım. Çakmak lazım. Çakmak al yapalım. O varmış. Başka başka. Bir tane daha kova alalım. Ha, burada bir tane obsidiyen varmış. Neyse bu kadar yeter bence. Şimdi bizim bir yemek bulmamız lazım. Kısa süreliğine açlığımızı doyurabileceğimiz de. Ne yapabiliriz? Burada buğday tohumları vardı. Hemen onları koyup yetiştireyim. Zaten kemiğimiz var. Onları da kemik tozunu yapalım. 5 tane kemik kalsa yeter burada. Bunları da alayım. Ha, çapa. O da vardı galiba. Var mı? O yokmuş. Hemen bir çapa yapalım. Şuraya hemen yetiştirelim. Kazmayı da çok kullanmayalım da kırılmasın. Kırılırsa sıkıntı. Tamam. Yedek kazma yapalım mı? Çubuk. Bunu böyle yapalım. Şimdi ben bir hemen diğer o köyün bir koordinatına bakayım. Tamam, buldum. Tamam. Ne tarafa gideceğiz? Bu taraf olması lazım. Nasıl oldu ya? Kazmamız duruyor. Öyle bunları buraya. Bu da burada. Bunu da kendime giyeyim. Tamam ya, çok bir sıkıntımız yok bence. Tek botumuz onlarda. Diğer eşyalarımız galiba aşağı düşmüş. Ha, neyse bir şey olmaz. Şimdi biz ne tarafa gideceğiz? Bu tarafa gideceğiz. Blok. Bunlar çok sıkıntı gibi. Neyse şuradan biraz blok kasalım. Bir de köyleri buraya getirmek var. O da sıkıntı. Neyse onu da halledeceğiz. Şimdi bunun hizasından gidersek şöyle böyle gideceğiz işte. 200 blok kadar falan böyle gideceğiz.
Ya da kuvars kasarak mı yapsak? Kuvars kasarak bunu seviye gelse biz de oradan bunu hızlı hızlı kırarız. Öyle yapalım o zaman. Bu kadar blok yeter diye düşünüyorum. Yetmezse de gelir alırız zaten. Yol yapmaya devam edelim.
Ve sonunda geldik. Şimdi buradan köyleri götüreceğiz ama ondan önce bir uyuyalım. Tamam, şimdi köyleri götürmeye başlayalım. Yani kayış olsa daha iyi olur da. Acaba benim evde kayış var mı? Ben bir eve gidip geleyim ya. Bir dönüp yemek mi alsak? Bence dönüp yemek alalım. Eve geldik, bakalım. Kayışımız var mı? Galiba yok. Yok gibi gözüküyor. Nasıl bulacağız? Şu tarafta bataklık vardı. Aslında oraya gidebiliriz. Evet arkadaşlar. Bataklığa geldim. Tabii gece olması lazım. Neyse o zaman ne yapıyoruz? Gece olmasını bekliyoruz. Ve akşam oldu. Şimdi birazdan moblar doğar. Size de balçık lazım. Slime yani. Bir dakika. Burada köy var. Biz o kadar uğraşmıştık ama dibimizde köy varmış. Olsun. Galiba doğmayacak ya. Nasıl yapacağız? Yani onları iple getirmek daha kolaydı. O zaman normal bir şekilde getireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Burada da ölmek istemiyorum. O yüzden hızlıca gideyim ben burada. Ve geldik. Yarım kalbim kaldı. Olsun. Uyuyalım hemen. Kayışın yapımı değişmiş. Bak bu güzel oldu. Boşuna uğraştık o zaman az önce. O zaman şöyle ben biraz kayış yapayım. Bunu buraya bırakayım. Şu gereksizleri de bir atayım hemen. Bunları da atayım. Ben bunu yiyeceğim ya. Bir tane daha tekne yapalım. Şöyle hatta şöyle öldüreyim de buna da XP gelsin bir yandan. Bir tane daha var mı? Var. Onu da alalım. Çok iyi. O zaman şimdi gidelim. Bize havuç da lazım. Köylü farm için.
Bunu eve mi götürsek? Oturur mu ki? Oturdu. Tamam, bu sonra eve götüreceğiz. Şimdilik burada kalsın. Tamam, geldik köye. Bir tane daha hemen tekne yapalım. Şöyle tamam. Şimdi iki tane işsiz köylü lazım. Biz şuradaki iki arkadaşı alıp götürelim. En mantıklısı öyle olur. Tamam. Şimdi bunları götürelim. Hatta biz bunu da alalım. Bunu nasıl alacağız? Hiç şey yapmadan alalım hatta. Şöyle yapsak direkt gelir mi ki? Hayır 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 hayır. Az daha köylüler gidiyordu ha. Hayır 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 hayır. Hayır bak. Bütün her şey üst üste geliyor şimdi. Bir dakika. Şunları ben bir kırayım da. Şurayı kapat. Diğer köylü burada. Aynen öyle. Siz bir gelin bu tarafa. Gel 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 gel. Sen de otur buna. Tamam. Bir dakika. Bir görmesin de. Tamam. Bu kadar ya, bu kadar. Şurayı aç. Şöyle arka arkaya gelin siz. Aynen. Tamam. Burayı da kapatalım. De. Şimdi sorunsuz bir şekilde gidebiliriz. Tamam, gittiler. Gelin siz. Bu nasıl oldu ya? Neyse bir şey olmaz. Gel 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 gel. Tamam, düzeldi. Şimdi sizi buraya bir koyalım. Siz burada durun, ben bir uyuyayım hemen. Tamam. Şimdi köyleri buraya getirirken tekrardan şöyle bir tane tekneyi koyarsam çok mükemmel olur. Şunu da öldürelim de. Kırdım bunu. Bunu da kırdım. Sen kaçma, gel buraya. Aa, varilleri mi gördü? Varilleri nara gördünüz? Şunu oturun bir. Sen otur. Sen de otur. Çok iyi. Bunları kıralım. Şimdi köylü farmını nereye yapacağız? İlk önce ona bir bulalım. Şimdi sizi de şuraya koyalım. Gel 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 gel. Burayı da kapatayım. Ne olur ne olmaz. Burayı da kapatıyorum. Siz şimdilik burada kalın. Sen de evimin yanında dur. Sana bir yere isim vereceğiz ama ne zaman onu bilmiyorum. Şimdi köylü farmını nereye yapalım? Biz biraz kum toplayalım. Cam yapacağız. Cam da lazım çünkü. O zaman biraz da kum toplayalım gidip. Çok yakından çok bir şey olmaz ya. Şuradan toplayalım işte. Evet, iki stek kadar topladım. Bu kadar yeter bence. Şimdi bunları ısıtalım. Tamam, bunlar ısınsın. Ben de sonra geleyim. Bu arada camlar pişti. Bunları ince cam yapacağız. Bu kadar ince cam yeter. Bunlar da cam olarak kalsın. Hatta şöyle yapalım. Şimdi hatta bir tane tam iç stek olsun. Tamam, bu kadar yeter. Ben de o sırada diğer malzemeleri hazırladım. Şimdi bu taşlar pişecek, sonra bir daha pişireceğiz. Düzgün taş oluyordu değil mi öyle? Aynen. Bundan sonra yerini belirleyip yaparız. Bunlar pişsin. Ben geleyim. Şimdi bunlar eridi. Bunları alalım. Bakayım gece mi olmuş? Yok. Birazdan gece olacak. Şimdi gece olmadan önce nereye yapacağımızı bir planlayalım. Ne tarafta olsun? Havuç kullanacağımız için şuraya havuç ekmiştim. Nerede? Ha, burada. Büyüteyim kemik tozuyla. Sonra bunları alayım. Sonra yine ekeriz. Önce bir toplayalım şunları. Zaten servetimiz olduğu için rahatça geliyor.
Neyse bu kadar yeter. İki kere öldük zaten. Yapmaya başlayalım. Bu yeter bence. Bunları da alalım. Sonra ekeriz. Garanti almak için alıyorum. Farmı nereye yapsak? Yani çok evin yakınında olmasını istemiyorum. O zaman şu taraflara yapalım. Şu tarafa da köylüler takas yeri yaparız. Buraya bir yere yapayım ben. Hatta bura çok okey ya. Burayı yapıyorum. Buraya biraz açmam lazım ama. Ya da doldursak kazalım. Şöyle dolduralım. Böyle iyi oldu. Buraya sığar mı? Sığar sığar. Şuradaki böyle bütün şeyleri, çim, otları şey yapalım. Tamam. Şimdi merkezi nere olacak? Buradan bir böyle olsa ben bir su alıp geleyim hemen şuradan. Buraya da koyacağız. Şöyle iki tane. Şimdi her tarafa ben yanıma ne almamışım? Çapa. Aldım da hemen evden alıp gelelim o zaman. Ama bak şeyleri de alacağız. Fırlatıcı yapmamız lazım. Şuraya bir tane taş koyalım hemen. Hemen ısınsın burada. Kırık taş. Redstone var zaten. Tamam. Vagon. Şurada demirleri ısıt. Bunu hemen şey yap. Bunları da yapalım hemen. Şunu buraya koyuyorum. Yaptık. Kömürde gereksiz eşya yok. Kömür varmış. Gereksiz değil de yanımıza almamıza gerek yok. Tamam. Bunu huni yapalım. Huni demir farm için lazım. O zaman onu demir farm yaparken hallederiz. Akşam oluyor. Uyuyalım bir. Tamam. Şimdi başka gereken bir şey yok galiba. Hemen gidelim. Hızlıca yapalım. Odun alalım. Ne olur ne olmaz. Bak bak bak. Onu unutuyordum işte. 15 tane falan. Yok, 12 tane. Şu ağacı hemen indirsek mi, ne yapsak ya? İndirelim bir. Bir şey atmamız lazım. Şunu bir atalım. Şunları bir bırakayım geleyim ya. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Hemen hızlıca şeyi yapalım. Bir farmına. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4 tane. Niye bana geliyor ya? Niye bana geliyor bu? Arkadaşlar domuz kaçtı. Bilmem neden gitti ya. Ben de anlamadım ama kendiliğinden gidiverdi. Neyse. 1, 2, 3, 4. Buradan da 4, 4. Şöyle. Ve bitti. Şimdi 1, 2 buradan, 2 buradan, 2 buradan, 2 de buradan. Sonra bunların üstlerine bunlar gelecek. Bunların her tarafı meşale olacak. Sonra buraları ince cam döşeyeceğiz. Tamam. Burayı da yaptık. Burayı da tamamladık. Şimdi bunların buradan aşağı düşmesi için buraları böyle koyacağız. Böyle olması lazım. Tabi oradan normal köylüler gelemiyor. Sadece küçük köylüler geliyor. Aynen. Şurayı da kapatalım. Evet. Yatak koyunca bitiyor. Aha, bir de havuçlar koymamız var. Ve aşağıya küçük köylülerin çok kaliteli bir şartlar altında yaşam sürmesi için bir yer yapacağız. Onun dışında hiçbir eksiğimiz yok. Şimdi köylü arkadaşlarımızı çok seri bir şekilde buraya getirelim.
Tamam. Şimdi sizi ben bir götüreyim. Köylü arkadaşlarımızı getirdik. Çok seri bir şekilde. Şimdi onları kesinlikle içeri hapsetmeyeceğiz. İçeride yaşamaları için çok özel şartlar altında çalışmalar yaptım. Çok kaliteli şartlar altında yaşayacaklar. Kesinlikle evet. Hepsi kendi isteğiyle geldi buraya. Şimdi aşağı küçük köylülerin gideceği yere yapalım hemen. Bu kadar. Oraya düğme koymuştum. Burada. Buna basacağız. Bu böyle alacak gidecek. Tamam. Şimdi sadece beklemek kaldı. Hatta beklememize gerek bile yok. Yaparsak ve hiç beklemeyiz. Şimdi köylü farmı için bir yer ayarlayalım. Ha bir de şöyle bir şey yapacağız. Buranın üstünü tamamen şöyle yarım basamaklarla dolduracağız. Tamam. Şimdi köylü farmın, demir farmını nereye yapacağız? Buraya bayağı kazmamız gerekecek. Yağmur da başladı. Ben hemen şurada bir uyuyayım da bir daha eve git gel yapmayalım. Tamamdır. Bakalım. Aha, bir tane köylücük gelmiş. Bize iki tane daha lazım. Şuraya da zaten bitti galiba. Bakayım be. Aynen. Burada bitti. Biraz daha kazmamız gerekebilir veya doldurmamız. Dörtlü yaparsak. Veya onu sonra bile hallederiz yani. Çok önemli değil şu an. Şimdi ben o zaman yapmaya başlıyorum. Yani arkadaşlar neredeyse bitti. Şimdi buraya köylü getireceğiz. Bakalım ne kadar köylü olmuş. Ve ray çekmemiz lazım. Tamam. Bakalım ne kadar köylü var. İki tane köylü var. O zaman ben bir tanesini götüreceğim bunların. Tabii ondan önce bizim bunların hepsine bir neydi bu, redstone bloğu değil mi? Aynen. Hepsine redstone bloğu yapmamız lazım. Sonra buradan geleceğiz. Şurayı kıralım. Yoksa bozulacak. Şuradan götürelim. Buraya bir hızlandırma. Şöyle tekrar atacağız. Ben bunu buraya koyayım. Köyleri buraya koyarken çıkması kolay olsun. Zaten buraya da şey koyacağız. Zombi. Ben bir tanesini götürelim. Ray var mı? Varmış. Hayır, o tarafa değil ya. Buradan enerji alması gerekiyordu da.
Lan niye o kadar azaldı? O zaman bir dakika, sen şu tarafa git. Şuraya git bakayım ben. Tamam. Buraya bir tık daha fazla şey güçlendirilmiş ray koyacağız. Ne kadar alıyor? Buraya kadar alıyor. O zaman bu kadar yeterli. Buraya da böyle. Tamam. Şimdi gider. Aynen. Bunu da buraya koyalım. Bu da büyür zaten. Şunu hemen bir koyalım oraya. Tamam. Sen düştün. Şimdi bir tane daha getirelim. Daha büyümedi. Orada beklesek mi ki? Daha önce ne yapalım? Şuranın etrafını bir kapatalım. Ne olur ne olmaz. Ben orada beklerken akşam olursa sıkıntı. Şurayı da şöyle kapatalım ve devam ki. Girelim orada biraz bekleyelim. Hem bir köylü daha gelir, hem de bizim bu köylü büyür. O zaman ben bekliyorum. Şuradan bekleyeyim. Evet büyüdü. Şimdi bunu götürelim. Sen git bakalım. Bir köylü daha lazım. Bu tarafa bir tık git. Ver bakayım onu. Tamam. Şuradan çıkayım ben de. Burayı tekrar kapatalım. Şimdi bir köylü daha gelsin. Sonra o köylü büyüsün. Ondan sonra devam edelim. Bir tık uzun sürebilir o köylünün gelmesi de. Ne kadar hızlı gelirse o kadar iyi zaten. Bakalım, bekleyelim. Şunu bir kırayım. Şuradan şuraya. Tabi bunu ekmeyin. Şuradan atalım bunu. Başka yok. Kemik tozu bulmaya gitsek çok güzel olabilir. Şimdi bunun büyümesi lazım. Şimdi akşam olsun, uyuyalım. Sonra bu köylünün büyümesini bekleyelim. Sonra oraya götürelim. Sonra bir de akşam olsun. Sonra zombi alalım. Ve demir farmı bitiyor.
Evet arkadaşlar, bu da büyüdü sonunda. Şimdi bunu da götürelim. Tam şöyle çok iyi. Buraya da hemen bir bunların girmesi için. Bir de burayı kapatalım. Tamam, şurayı kapatalım hemen. Tamamdır. Ben bir su alıp geleyim şuradan. Şimdi bu suların bunu koyduğumuzda aktığında burada toplanıyor. Aynen. O zaman bir huni daha gerekecek. Onu sonra hallederiz. Şöyle hem bunu yapalım. Hem de sandık yapalım. Hem bir 3 tane daha, bir tane daha yapayım. Aynen. Şimdi bir tanesine koysak yeterli. Burayı böyle yapacağız. Burayı böyle. Bura böyle. Böyle. Sonra tabela. Tamamdır. Böyle oluyor galiba. Bunu da şöyle koyduğumda bitti. Sadece zombi kaldı. Onu da nasıl yapacağız? Şimdi hemen bir tane zombi bulalım. Geri bakalım. Tamam, çok iyi. Zombi yok olmuş. Niye öyle oldu? Neyse, ben hallederim orayı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.